Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ndesiniz. Ben Ulaş Bayraktar. Her hafta olduğu gibi bu haftada belli başlı konu başlıklarıyla kentler turuna çıkmak için hazırız. İlk durak Almanya. Çünkü geçen hafta çok önemli bir seçimi atlattı Almanya. Malumunuz sosyalistler, Yeşiller iktidarı kaybettiler koalisyon olarak. Hristiyan Demokratlar birinci parti çıktı ama hükümet kuracak yeterli çoğunluğa sahip değil. İlla ki bir koalisyon bekliyor. Ama en önemli gelişme orada aşırı sağ partinin, Almanya için alternatif, Alternatif Almanya Partisi'nin yüzde yirmilik inanılmaz bir oy alması, bu faşizmin, aşırı sağın e, yükselişinin Avrupa'nın merkezinde, kalbindeki e, tezahürü bu. Bunun sebepleri üzerine bir makale e, gördüm. Bu yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşte Amanda Taub imzasıyla New York Times'ta çıktı. Çok ilginç bir veri veriyor. İşte harita görmüşsünüzdür. İşte bizim de bazen bazı seçimlerden sonra birazcık tanıdık gelen bir manzara var. Bir taraf belli bir renkte, bir taraf belli bir renkte. Bizde genelde üç renk olur ama orada iki renk olmuş. Bir tarafta siyah Hristiyan Demokratlar, mavi alternatif Almanya, faşistler yani adını koyacak olursak. Şimdi bu haritanın önemi aslında daha eski bir haritaya tıpatıp benzemesi. Ne o? Doğu Almanya, Batı Almanya haritasını neredeyse tıpkısının aynısı. Yani bu sefer iki devlet olarak bölünmüş bir haritadan bahsetmiyoruz. İdeolojik olarak yarılmış bir ülkeden bahsediyoruz. Doğu Almanya neredeyse tamamen ortada gördüğünüz ada Berlin. Onun haricinde tamamen aşırı sağın, faşistlerin iktidarda olduğu, en çok oyu aldığı bir coğrafyaya tekabül ediyor. Batı'da da Batı Almanya, Federal Almanya, Hristiyan demokratların daha ana akım bir siyasetin hakim olduğu bir coğrafya, e, te, coğrafya olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bunun bizim açımızdan önemi bu Amanda Taub'un makalesinde ortaya çıkıyor. Çünkü buna bir kader döngüsü diyor. Aslında Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesiyle başlayan bir kader döngüsü. Çünkü e, yazara göre diğer e, Doğu bloku ülkelerinden farklı olarak Doğu Almanya'nın Batı ile entegrasyonu çok hızlı oldu. Bir anda kapılar açıldı, duvar yıkıldı ve bütün Doğu Almanya'nın gençleri, nitelikli nüfusu daha özgür, daha müreffeh e, Batı'ya hücum etti. Bu diğer ülkelerde birazcık daha tedricen oldu. Yani insanlar yavaş yavaş zaman içinde e, oraları adapte ederek, kaldıkları yeri de e, değiştirerek yaptı. Burada bir anda bir vakum oluştu. Doğu Almanya'nın bütün o gençleri, daha nitelikli nüfusu Batı'ya hücum edince Doğu daha insan sermayesi açısından daha yoksul kaldı. Daha yaşlandı ve böyle bir terk edilmiş duygusu, bir ekonomik yetersizlik, e, E, devlet de, federal devlet de çok fazla ilgilenmediği, ana akım partilerin çok ilgisini çekmediğini anlıyoruz. Bu böyle bütün aslında gettolarda, bütün işte göç vermiş yerlerde yaşanan bir olgu. Yani nüfus azsa temsil açısından, e, seçim istatistikleri, matematiği açısından çok anlamlı değilse siyasetçiler de, işte iktidar namzetleri de çok ilgilenmiyorlar ya da, ya da iktidar kaynakları oralara çok seferber edilmiyor. Beşeri terk edilmişliğin ardından bir siyasi terk edilmiş duygu hasıl oluyor anlaşılan ve bu e, terk edilmiş duygusunun tepkisi de çok sert olabiliyor. Burada en böyle cismanileşmiş halini görüyoruz. Bu geride kalmış, terk edilmişlerin ve yaşadığı ekonomik sıkıntılar, sosyal sıkıntıların üzerine bir de bunların e, günah keçisi olarak ortalıklarda e, sayıca fazla olan, yani görece fazla olan, tabii bizle kıyaslanamaz ama fazla olan göçmenleri de ortaya koyunca işte çok yoksuluz, e, ihmal edildik çünkü kaynaklar bu göçmenlere harcanıyor, biz ihmal ediliyoruz. O yüzden o zaman bu göçmenlere karşı, hatta sisteme karşı siyasal e, oluşum, siyasal parti, siyasal örgütlenme daha cazip geliyor ve böylece bir anda bir ülke ikiye yarılabiliyor. Şimdi gerçekten de bu kadar ulusal, hatta dünyayı ilgilendiren bir seçim sonucunun bu kadar kentsel, bu kadar göçle ilgili, bu kadar mekansal bir analizini önemli bulduğum için bununla başlayayım istedim. Şimdi geride kalmış bütün dünyada aslında böyle, böyle kırsal alanlar, belli coğrafyalar e, hızla yaşlanıyorlar. Hızla yaşlandıkça oradaki nüfus belli bir muhafazakarlığa, belli bir e, terk edilmiş duygusuna gark olabiliyor. Yine de buna bazı alternatifler olabiliyor. O yüzden İspanya'ya gidelim, Pescueza köyüne, ilçesine, kasabasına gidelim istiyorum. Çünkü orası da işte biraz önce tasvir ettiğimiz Doğu Almanya gibi genç nüfusu kaybetmiş, yüz elli kişinin yaşadığı, bunların çoğunun da yaşlı olduğu bir, e, bir kasaba. Bu insanlar terk etmemişler. Terk etmemelerinin temel sebebi de aslında orada kurulmuş bir yaşlılar merkezi. Bir dernek. Bu dernek e, köyde, kasabada kalmış yaşlıları bir araya getiriyor. Onlara bir takım sağlık sağlık destekleri, sosyal etkinlik e, organizasyonları, onlara böyle kol kanat geriyor diyelim. Onlara destek oluyor ve kasaba bir anda belki de bir toplu halde bir huzur evine e, dönüşüyor ya da aktif yaşam alma merkezleri, yani onların daha seksi isimleri de var şimdi. Huzur evi denmiyor ama gerçekten de bir huzur kasabası. Görüyorsunuz işte e, röportajda konuşanlar da hep birlikte zaten akrabayız, arkadaşız, komşuyuz. Ya o merkezde kalınıyor ya kendi evlerinde kalınıyor ama o merkezde ihtiyaçları gideriliyor. Bir yandan o gündelik e, faaliyetlerine alışılageldik tarımsal, sosyal faaliyetlerine devam ediyorlar. Böylece de o terk edilmiş duygusu hem kendileri de kente gidip orada e, çocuklarının, akrabalarının yanında yük olarak Hissetmiyorlar kendilerini. Hem memleketlerine bağlı kalıyorlar, orada yaşamayı sürdürüyorlar. Hem de aslında bu hizmeti veren, bu desteği veren genç nüfus açısından da bir istihdam, bir ekonomik imkan yaratılıyor. Tabii bu devletin desteğiyle mümkün olabiliyor. Devletin desteği azalırsa böyle bu tür derneklerin kendi başlarına bu işi yapmaları hayli zor olduğu için burada o kamu kaynaklarının da böyle amaçlar için seferber edilmesi, o, o kuşaklar arası dayanışmanın böyle bir sosyal devlet hizmeti olarak sunulması önemli. Böylece işte bu terk edilen, boşalan köyler hala canlılıklarını koruyabiliyorlar. Belki zamanla oraya işte buradaki sosyal hizmet e, temsilcileri gibi bir takım yeni nüfus gelerek o kırsalın, o kasabaların tekrar e, canlanması e, söz konusu olabilir. Bu önemli çünkü aslında kentler de o kadar e, o kadar makbul yerler değil artık. O kadar rahat, o kadar huzurlu yerler değil. Çünkü hep konuşuyoruz. Çok ciddi bir konut krizi var. Her şeyi geçtik. Bunun bir örneği de Barcelona'da. Daha önce de konuştuk. Özellikle böyle bir kitle turizmi, o turizmin Airbnb üzerinden kiraları arttırması, konut bulunamaması ya da konutların artık karşılanabilir e, maliyetlerin ötesine geçmesi, Barcelona gibi, işte Venedik gibi, Paris gibi, Amsterdam gibi kentlerde oranın yerleri için çok büyük bir sorun yaratıyor. Buna dair on yedi Şubat'ta e, Fergus Sullivan'ın Bloomberg'de bir makalesi yayınlandı. O e, bu Barcelona'daki konut krizinin sembolü olan Casa Orsola diye bir apartmanın hikayesini anlatıyor. Burası yedi katlı yirmi yedi e, daireli büyük bir apartman ve iki bin bir yılında bir büyük bir inşaat gayrimenkul şirketi bu apartmanı beş nokta dört milyon avro ödeyerek alıyor. Ve içindeki kiracıların çıkarılması süreci başlıyor. Çünkü şirketin niyeti ve burayı işte kısa ve orta vadeli kiracılara yönelik olarak tekrar piyasaya arz etmek. Bu kısa ve orta vadeli kiracı e, şu açıdan önemli. Yani bu, bu tür kiralar, işte bunlar genelde işte expat olarak oraya gel, çalışan, geçici olarak orada kalan insanlara yönelik ya da turistlere yönelik bir kiralama modeli ve bu kiralar, yani bu kısa ve orta vadeli kiralar yaklaşık ortalamanın üç yüz euro üzerinde, aylık olarak üç yüz euro üzerinde bir maliyet demek. Bu da oranın normal sakinlerinin erişebileceği bir fiyat değil. Haliyle de oradaki e, konut e, krizi bu tür orta ve kısa vadeli kiralanmak üzere inşaat şirketleri, gayrimenkul şirketleri tarafından el konulan yapılarla daha da katmerleniyor, vahimleşiyor. İşte bu e, Casa Orsola'yı Barcelona Belediyesi satın almış sonunda. Çünkü çok büyük bir mücadele bu iki bin yirmi birde satın aldıktan sonra oradaki kiracılar, hak sahipleri bir direniş, bir protesto hareketi başlatmışlar. O zamandan beri gündem olan bu mücadele en sonunda işte, e, Eylül iki bin yirmi dörtte belediyenin burayı satın almasıyla dokuz nokta iki milyon euroya satın almasıyla sonuçlanmış. O bir işte böyle sosyal konut şirketiyle birlikte satın almış ve amaç işte oradaki mevcut kiracıların veya benzer kiracıların, e, ihtiyacına cevap verecek şekilde, e, kullanılmasıymış. Yani bu bir tartışma tabii. Yani devletin böylesine, e, doğrudan müdahale etmesini doğru bulmayanlar da varmış. Gerekçelerini bilmiyorum, anlayabileceğimi de sanmıyorum. Ama öte yandan da bunu bütün Avrupa'ya, e, örnek teşkil etmesi, örnekleri Berlin'de de olmuştu ama bunun yayılması, yani kamunun kendi, e, ekonomik kaynakları, e, düzenlemeleriyle bu konut piyasasını, e, kontrol etmesi, denetimlemesi, de-, denetim altına almasının bir örneği, e, sayılıyor. Bu, e, işte, e, müdahaleler, o konut krizi ve işte bir başka kentsel dert de hava kirliliği, işte emisyonlar, arabanın merkezinde olduğu ulaşım politikalarının da sonuçlarını çok konuştuk. Şimdi bunun için bir e, Londra'ya gidelim. Çünkü Londra'da işte böyle düşük emisyon bölgeleri ilan edilmişti. Daha önce konuşmuştuk. Yani yüksek emisyon, e, saçan arabaların girmesinin yasaklandığı belli bir maliyetle girilen bölgeler oluşmuştu. Bunlara dair ilginç bir araştırma Eylül iki bin yirmi dörtte Grist'te, e, Cyrus Valentine imzasıyla yayınlandı. Bu bölgelerde ki çocukların daha fazla hareket ettiği ortaya çıkmış. Yani daha sağlıklı bir yaşam sürmeye başladıkları ortaya çıkmış. Çünkü en basitinden burada düşük emisyonlu bölge olması sebebiyle çocuklar okullarına hem daha güvenli hem daha temiz olduğu için yürüyerek, bisikletle, scooterla gitmeye başlamışlar. Bunun sonucu ne olmuş? E, yani daha fazla işte bu tabletin, işte servisin, arabanın içindeki çocuk hem, e, bir fiziksel aktivite yapıyor, hem sosyalleşiyor diğer çocuklarla, hem de kentle o yaya servislerinde konuştuğumuz gibi daha başka bir bağ kuruyor. Yani siz düşük, düşük emisyonlu bir yer yarattığınızda sadece havanın daha temiz olmasını, dolayısıyla aslında iklimin daha sağlıklı olmasının ötesinde o çocuklara, insanlara daha fazla aktivite yapma imkanı ve hevesi sunarak onların fiziksel sağlıklarını da doğrudan geliştirmiş oluyorsunuz. İşte o böyle bu tür, e, müdahalelerin kat, kat, kat kat sonuçlarını yaşıyoruz ve işte bir başka kent komşumuz, geçen hafta uzun uzun konuştuk.
E, ayıları, aslanları, fareleri. Şimdi bu konuda yani kentteki dört ayaklı komşularımızı, hemşerilerimizi dert eden o dört ayaklı şehir e, inisiyatifi bir radyo kurmuş. Radyo tabii o işte alışık olduğumuz radyonun yanını çevirerek, açarak yaptığımız ya da açık radyo gibi böyle dünyanın, kainatın bütün seslerine açık bir programlar silsilesi değil. Bu aslında bir podcast serisi, yani podcast grubu, bir e, federasyon gibi dört ayaklı şehir radyosunun altında bir takım periyodik farklı podcastler yayınlanmaya başlıyor. Dört ayaklı şehir radyosu. Bunun içinde de işte on beş günde bir yayınlanan farklı programlar var. Bige Örer Sanat Havadisleri adlı bir program yapıyor. Yani hayvan haklarıyla sanat ilişkisini e, ta- tartışacakmış. Mine Yıldırım kentlerdeki hayvanları, kentler, hayvanlar ve bir arada yaşam, işte bizim de çok konuştuğumuz e, konudaki gelişmeleri, aklına düşenleri anlatacak. Başak Deniz Özdağ'ın karşılaşmalar, o karşılaşma mekanlarını yani sokağı ya da işte diğer mecraları bir ansiklopedi mantığıyla e, tartışacakmış. Film hayvanlarını Özlem Güçlü tartışacakmış. O sinematik hayvanları insan merkezli olmayan bir yerden yorumlamaya çalışacak. Eylül Alnıaçık'ta e, meşhur hayvanların e, peşine düşecekmiş. Son olarak Onur Akgül de e, Yol Gezer İklim adlı iklim biliminin değişikliğini daha farklı bir kurguda hayvanları merkeze alarak tartışacak. E, Dört Ayaklı Şehir Radyosu hayvan dostlarının başvuru, referans e, mecrası olacak gibi görünüyor diyelim ve sizi daha fazla sıkmadan e, kıraat köşemizde bitirelim. Bugün yine kıraat köşemizde benim de içinde olduğum bir yayın var. İstanbul'daki İsveç Araştırmaları Enstitüsü'nün bir çalışmasıydı. Kentin kör noktalarını hedef alan, Mersin'e Kültürhane olarak biz katkı verdik. İstanbul'da Postane ve İzmir'de de Bayetav bu e, sürecin içindeydi ve kentlerde dolaşarak o erken modern dönemi temsil eden, oranın hikayelerini barındıran kör noktaları, yani o kadar görülmeyen noktaları e, haritalandırmaya, tartışmaya çalıştık. Biz de Mersin'de Tevfik Sırrı Gür, Vali Tevfik Sırrı Gür'ün eserleri üzerinden o Cumhuriyet'in erken döneminin aslında ideolojik, politik e, tahayyülünün cismanleşmiş halinin izini sürdük. E, e, yayın İngilizce, İsveç Enstitüsü'nün, Araştırma Enstitüsü'nün web sayfasından edinebilirsiniz diyelim ve bu haftalıkta müsaade isteyelim. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.